Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir challenge'la da karşınızdayız. Gördüğünüz gibi yeni bir meydan okumamız var.
Evet.
Ee, Ela dedi ki ben dedi sushi çubuklarıyla seni geçer. Dedim ki nasıl geçersin? Dedi ki bir dakika içinde senden daha fazla fasulyeyi boş tabak. Dedim ki taşıyamaz. Dedi ki taşırım. Dedi ki taşıyamaz. Dedi ki taşırım. Dedim ki o zaman sana meydan okuyorum. Var mısın dedim. Var mısın?
Karı.
Varım diyor. Alkışlıyoruz. Evet. Şimdi yarışmamızın kurallarını açıklıyorum. Önce malzemeler. Görmüş olduğunuz gibi fasulyeler, sushi çubukları, evet ve e, boş tabaklar, kase.
Kıskırma. Aman aman aman. Parmağım sıkışacak.
Çok oynaması son derece basit ama oldukça eğlenceli bir challenge'la karşınızdayız.
O senin.
Evet. E, bugün belki challenge'ımıza üçlü challenge da olabilir. Bir yarışmacı daha katılabilir. Dolayısıyla şimdi challenge'a önce kimin başlayacağını her zamanki gibi taş kağıt makas oyunuyla karar veriyoruz. Ve süre tutacağız tabii ki. Hazır mıyız?
Hazır.
Gel o zaman. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Evet. Makas kağıdı kesti ve önce ben <laughs> yine ben kazandım.
Her zamanki gibi.
Önce ben başlıyorum. Evet. E, şimdi hazırız tabii ki. Çubuklarımız da hazır. Tabii bunu biraz kullanması biraz şey istiyor. Alışmış olmak gerekiyor. Böyle atacağız. Evet, hakemimiz geldi şu anda. Buyurun hakem, sayın hakem. Süreyi başlatıyoruz sayın hakemin huzurunda. Kronometre nerede? Evet. Sayın hakem, e, bana iki dakika vereceksiniz. iki dakika içinde acaba kaç tane e, sushi çubuğuyla alabileceğim göreceğiz.
Tamam.
Evet, süremiz başlıyor. Hazır. Başla. Dırın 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 dırın.
Kaç süremiz var?
üç, iki, iki dakikamız var. Na, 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 na. <clears throat> Müzik yapalım lütfen. Boş duran arkadaşlar müzik yapsın.
Anne.
Ben alamıyorum ki. Evet, mücadele başladı.
Başlatıyoruz.
Şimdi tabii oldukça zor olan bu tutma yöntemini bakalım nasıl yapacağız. Evet, şu an henüz bir tane bile alabilmiş değilim. Arkadaşlar gördük ki Japonlar bile bunun en zor e, taşıma olduğunu söylediler. E, yani fasulye taşımak oldukça ve işte aa, hadi Hadi.
Bir.
Yaşasın. Bir.
Daha zamanım var bayağı.
Hop. İki. Hop. Uy pardon. Hadi hop. Üç.
Woohoo!
Hop. Hadi. Dört. Hadi.
Kendine güven.
Hadi. Dört.
Woohoo!
Nefes al, ver.
Hop.
Nefes.
Hile yapmak var mı? Hile yapmak var mı?
Yok.
Hop. Beş. Sen say Ela. İki dakikamız var.
Tamam, bir oldu, bir oldu.
Allah, bir dakikam kaldı. Hadi.
Bence iki dakika olmasın, üç dakika olsun sana.
Olabilir. Sana öyle bir e, ama annenle de yarışacağız. Yani öyle kaçamaz, kurtulamaz. Challenge'ımız üç kişilik bugün. Hadi.
Daha bir dakika ama çok var.
Hadi.
Evet, evet, evet. Haydi, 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 haydi.
Hop.
Yapma da dikkati dağılmasın.
Hop. Yo, tezahürat yapabilir.
Ama tezahürat yapsın
He.
Hop.
Yap.
seyirci. Haydi, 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 haydi,
Şu an tam çok güzel bir tutuş yakaladım arkadaşlar.
Hayır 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 süren.
haydi, haydi,
Hop.
Hala bir tamam, sakin.
haydi, haydi, haydi,
Japonlar bile biraz önce izledim, bunu yapamıyorlardı arkadaşlar. Ben yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Sürem ne, sürem ne durumda?
haydi, haydi.
Şu an bir bir hala bir.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir ve süre doldu arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Bir.
Ee, görmüş olduğunuz gibi görmüş olduğunuz gibi gibi sayalım.
Durdum bir Bir.
Ela sayıyor. Hakem Ela sayıyor.
İki.
Evet. Evet.
Bir. İki. Ay dur, en başta sayayım. Bir.
Evet.
Bir dakika. Bir.
Bakalım iki dakikada sushi çubuklarıyla kaç fasulye.
İki. Üç.
Hepinize, bu videoyu izleyen herkese meydan okuyorum.
Dört.
Bana çekip gönderin.
Beş.
Hepinizi geçtiğimi düşünüyorum.
Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
Vay be.
On bir. On iki. On üç. Beş ve on altı.
Evet, on altı tane taşımışım iki dakikada. Şimdi bakalım Ela iki dakikada, pardon, Ela üç dakika mı verecektik? üç dakikada sushi çubuklarıyla kaç tane taşıyacak? Hepinize hepinize hakemsin de sen orucu oynamayacak mısın?
Ama ben hakemim ya. He, oynayacağım tabii.
İstemiyor, istiyorsan sadece hakem ol. Biz annenle challenge yapalım.
Hakem olmayı.
Sorun değil, tamam. O zaman Ela'nın annesini şu anda sahnelere davet ediyoruz.
Gel anne.
Evet arkadaşlar. Ezeli rakibim geliyor. <laughs> Evet, şimdi ee, bakalım neler olacak.
Al bakalım.
iki dakikada.
Ver oldu.
Evet, önce biraz egzersiz yapma şansı veriyoruz tabii ki.
Evet tabii.
Biraz alıştırma yapması için müsaade ediyoruz. Sana da meydan okuyorum babaanne, var mısın? <laughs>
He, arkadan bir tutmayı dene.
Evet, şimdi e, önce Eda yapsın, sen biraz tut. Ela, sen öğretir misin babaannenin nasıl tutulacağını?
Babaanne bak.
Evet, hazır mısın?
Değilim.
Oho. Evet, bir iki şey yapabilirsiniz antrenman.
İyi.
Başla.
Başla.
Başladık mı? Evet.
Başla.
Evet. Evet. üç oldu. Süre devam ediyor. Dışarıdan müdahaleler var.
Senin süren yok. Senin süren yok.
Dışarıdan sen süreyi durdurur musun Ela'cığım?
Devam ettiriyorum.
Evet, devam. Devam ediyor.
Daha çok süren var. Daha bir olmadı.
Devam ediyor. Süre devam ediyor. Mücadele devam ediyor. Kaç oldu? dört. Hayatta bana yetişemez.
Kaç tanesini?
on altı.
Allah niye ne oldu?
Evet, süre hızla ilerlerken
Ama ben bu, bu
rakibim hala kara kara nasıl on altı yapacağını düşünüyordu.
her türlü.
Evet, şu an sinirlen.
Öyle yok.
Evet, şu anda farklı yöntemlere geçti.
Baba baba bir dakika bir dakika olmadı baba.
Çok ilginç yöntemlere geçti, evet.
Baba olmadı.
Tamam, o devam ediyor, sen merak etme.
Hayır bir ben de bakmam gerekiyor ama iki dakika durduramam ki.
Tamam, açalım. Devam ediyor yarışma.
Tamam evet devam et.
Yarışma devam ediyor.
Bir oldu.
elli dokuz.
Bir.
Bir oldu. Son bir dakika daha, henüz dört tanecik yapabilmiş.
Hayır. Hayır daha üç dakikası var bunun.
Hayır, iki dakika verdik. Ne üç dakikası?
Ama ben bir, bir dakika ya.
Durduralım.
Dur ya.
Bitti mi?
Evet, ne oldu?
Benimkine bak, iki, dört, altı, yedi tane.
Oo!
Vay, helal olsun.
Sen annemle challenge.
Anadolu insanı ya. Anadolu insanı ya. Sushi neymiş? Sushi çubuğu neymiş?
Bak annem böyle değişik bir tutuş kullanıyor.
Evet. Başlatıyorum, devam.
Bence Japonlar bunu söylüyor, fasulye bunu böyle daha kolay tutuluyor.
Devam. Ben bilmem.
Bence de ben öyle.
Evet, ben bilmem. Ben sayıya bakarım arkadaşlar.
İstediğim şeyde
Challenge yapan sayıya bakın. Varsa bu videoyu izleyip de.
Tamam, değişik yöntemle tutuluyorsa tutalım o zaman.
Tabii ki tutabilirsiniz. Her türlü serbest arkadaşlar.
Ulan tamam al.
Arkadaşlar serbest yani. Ama son otuz saniye oldu mu? Oo, bir dakika, siz çorba kaşığı style'a
o sayılmaz ama.
Sen bana ne dedin?
geçtiniz.
Sen bana her tutuyor.
Tutacaksın ama.
Ya oho.
Öyle tutmak yok.
Evet, şu an challenge'da
Daldırarak
Şu öyle değil bak.
challenge'da pislik zamanı arkadaşlar. Her türlü pislik yapılır.
Şöyle tut. Ama bak süren.
Müdahale oldu. Bir karışmayın, ben yapayım.
Evet, bir kırk iki, bir kırk üç devam ediyor.
Ama öyle yapma.
Baştan çekeceğiz bu challenge'ı.
Tamam. Tamam tamam, baştan çekelim, dur dur.
Siz bir kere antrenman yaptınız, bana antrenman yapmadan verdiniz kaşığı.
Tamam. Tamam. Buna da varım. Buna da challenge. Tamam. Hadi sıfırladım. Hadi sıfırladım sana.
şeyli çanta var ya.
Allah'ım ben başlattım yanlışlıkla.
Pullu çantayı sakla Ela.
Dur.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni rakibim değişti tabii.
Evet.
Diğer biraz önceki rakibim psikolojik olarak çöktü ve pes etti. Şimdi yeni rakibim burada. Bir e, evet başla.
Heh.
Evet başlatıyorum süreyi. Başladım.
Dırın dırın dırın.
İki dakikam var.
Evet, çok iddialı olduğunu söyledi. Kendisi çok uzaklardan gelmiş.
Allah'ım bak topluyor.
Ama inanılmaz başarılı görünüyor şu anda. Evet.
Ya, babaanne çabuk
Gerçekten.
Hı.
biraz galiba.
dört oldu. Vay, beş oldu.
Beş.
Vay. Şş, nasıl tuttun kız?
Altı.
Vallahi helal olsun.
Annem kalem gibi tuttu vallahi, bak makas yaptı kendine.
İşte zaten zaten öyle tutabilmek meseleydi mi?
Yo sen sen baş devam ediyorsun. Bak sürede süreyi geçtin sen.
Evet, sayı artıyor. Süre devam ediyor.
Süreyi geçtin sen.
Hızla. Süre devam ediyor. Evet, atamıyor. Şu an heyecanlandı. Heyecanlandı. Panik yaptı. Yapamıyor mu yoksa? Biraz ara gazı.
Babaanne ya. Sen onu dinleme, takma kafana hadi.
Hı.
Tamam.
Psikolojik psikolojik baskı yapalım. Tutamıyor. Atamıyor. Aman tanrım. Vallahi atıyor lan.
Hayır.
Düzgün düzgün.
Hayır.
Daha çok zamanım var. Süreye geçtin. Kız. Kız süreye geçtin.
Yapma bunu. Eyvah. Daha bir dakika olmadı.
Kaç dakika oluyor?
Uuu. Daha bir dakikan daha var. Şu anda bir dakika oldu.
Ha, bir dakika oldu tamam. Ama daha iki dakika.
Üf, moralim bozuldu resmen.
Eyvah eyvah.
Evet şu anda sen.
Sen yirmi.
Eyvah, kolu yoruldu. Kolu yoruldu. Kolu yoruldu. Yapamayacak mı?
Ama pes etme. Pes etme babaanne.
Geçemeyecek mi? Babaanne de yarışıyor. Ama gelin görün ki beni asla geçemeyecek.
Süre daha çok var. Süre daha,
O da geçemeyecek. Şu anda belki toplasan beş tane on tane maksimum.
O kaç tane yaptı?
on altı ben on altı. Eyvah.
Oo, baba. Babaannesini yendi, yendi.
Tutamıyor. Eli titremeye başladı.
Dur be, başımı
<laughs>
başımı ağrıdı.
Başı ağrımaya başladı. Oo, gel sana da meydan okuyorum gel.
daha çok şeyim var.
Rakiplerim çoğalıyor şu anda arkadaşlar. Süre bitmek üzere.
Hayır bitmek üzere değil ki. Daha bir.
Son on beş saniye.
İki olacak.
Hakem sayacak. Hakem burada.
İki olacak hadi.
Hakem sayacak abi.
Hadi hadi hadi.
Spikerden şikayetçiyim hakem.
Spiker, spiker taraf
<laughs>
Beni strese sokuyor.
tutuyor.
Hiç sorma.
Evet.
Aa, strese sokma.
Babaanneler yarışıyor sayın seyirciler. Vallahi helal olsun, babaanne çok.
Aa, iki oldu, iki oldu.
Ve süre doldu. Evet, süre doldu.
Aa.
Şimdi hakemimiz
Sayalım.
Bence bu
Sayalım.
ee,
yöntemi çek, Japonlara gönder.
evet.
Fasulye en zor tutulan dedi ya.
Bence Japonlara biz bu işi öğretiriz arkadaşlar.
Evet sayıyorum.
Japonlar kim ya?
Evet, say başla.
Gösteriyorum. Bir, iki, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz altı, otuz yedi.
iki, on üç, on dört. Hayır, benimki on altı idi. Hayır. Şu anda beni geçtin, seni tebrik ederim. Hala sayıyordu. Çok sıkılmıştık. Bu kadar sayılır mıydı? Bu kadar taşınır mıydı? Vallahi helal olsun, alkış. Vallahi alkış. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Süper.
Gerçekten böyle bir rekor yok.
Ne?
Bunu bunu çekip Japonla Japon hükümetine gönderelim.
Aa, bu bile alkışladı beni.
Ya.
Siz de gönderebilirsiniz.
Ya.
Evet.
Annem özlem.
Şimdi üçüncü yarışmacımız başlıyor.
Anne bir de dur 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 dur.
Üçüncü yarışmacımız başlıyor.
Hakem başla diyecek.
Ama ben...
Evet, hazır. Başla.
Başla. Sen niye diyorsun oğlum?
Sen çorba kaşığına çorbayı daldırır gibi yapıyorsun.
Ne yapıyorsun sen? Hani çorap ayağını?
Evet.
Hani senin ayağın?
Bak en sonunda sinirlenip kürek moduna geçiyorsun. Hah. Aha.
Ha, tavuk gibi toplayacağım yani.
Eyvah.
Aferin yapıyor yapıyor.
Ben öyle yaptım.
Eyvah, ben galiba sonuncu olacağım bu şey.
Ama sen de bu yöntemle tut. Japon gibi tutamıyorsun.
Tutamıyor şu anda. Tutamıyor. Heyecan yaptı. Vallahi tutuyor. Tutamıyor.
Hakem kızıyor ama.
Tutuyor.
Japon, Japon yöntemi nasıl?
Acun Ilıcalı gibi şey yapma. Bunun geniş açması, makas gibi yapması lazım.
Evet, bu arada kaç oldu? Oo, bayağı hızlandınız. Evet, şu an alamıyor. Panik yaptı. Tutamıyor. Eyvah. Elinin açısı bozuldu.
Nereye gidiyorsun?
Karıştırdı.
Anne boş ver.
Yapamıyor. Yine çorba moduna geç. Çorba moduna geçti yine, evet. Evet.
Hayır anne çorba modu.
Tutamıyor. Bakın bunun peşinden koşuyor sabahtan beri. Evet.
Ama
Evet.
Hadi bak süren. Sen de şun, şuna bir çorba modu mu?
Çorba moduna bağladık şu anda. Evet. Evet, çok güzel. Bu açı çok iyi.
Bir oldu, bir oldu. Bir oldu.
Evet, süremiz bir on yedi, bir on sekiz gidiyor.
Oo, bayağı attın ha. Allah helal olsun. Evet. Devam ediyor. Süre bitmek üzere. Son on beş saniye. on dört, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve dıbıs.
Kimin defteri? Kimin?
Hakemimiz sayım yapacak.
Oo.
Bir, iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Evet. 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 Ana beni geçti. Hayır. Bu challenge'da sonuncu oldum.
Birinciyi.
Birinci Sema.
Sema oldu.
Şimdi hepsinin puanını veriyorum.
Hı.
otuz altı. Evet, e, yarışmamızı babaanne kazandı. Kendisini kutluyoruz. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka challenge'da görüşmek üzere.
Görüşürüz.